Yepyeni bölümden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün işim çok zor. Gerçekten çok zorlanacağım. Videoya hızlı bir şekilde girdim çünkü bir tane Alpha Rex gördüm. Haritada ne Alpha Rex bırakmışlar, ne Alpha Carno bırakmışlar, ne Alpha Raptor bırakmışlar. Bunu bulmuşken saldırayım dedim abi. Bu arada Griffin, Griffin sakin. Sakin. Oo, iki yüz iki yüz vuruyor. Bayağı iyi vuruyor. Şöyle abim. Hadi aslan, hadi aslan Rex. Güzel. yirmi seviyeymiş ya. Olmadı bu. yirmi seviye bence hoş değil yani arkadaşlar. Çok ciddiyim. Kaç verdi abi Alpha Rex? Hmm, geldi. Bir seviye verdi artık yani. Sağlık mı versem, fiziksel hasar mı versem gerçekten bilemedim açıkçası. Sağlık üç yüz otuz sekiz binde, fiziksel hasar bin dokuz yüz falan olsun. Tamam. Yani idare eder. Yani şu anda çok iyi durumda değiliz de kötü durumda da değiliz herhalde. Bilmiyorum, bakacağız. Bizimkilere de bir bakalım ne durumdalarmış. Ya herkesin Rex şey terzisi hazır değil mi hemen hemen şu anda?
Yani de benim tam hazır değil.
Benim hazır hemen hemen.
Ben ge- geç başladığımdan dolayı.
Yok benim de ya.
Yani ne alakası var geç başlamayla ya?
Ben video kaydı girişi yapayım.
Dünya kadar yumurtayla uğraştın ya.
Hayır. Dünya kadar yumurtayla uğraşmadım ya. Sağlığı dolarken yumurta aldım ben o sırada. Şurada kırmızı bir şey var. Onu alacağım inşallah şeydir.
Olur mu?
Mor. O sırada da bir tane Alpha Rex kesmiş olurum.
Yukarıdan aşağıya ha bir şey
Ne olur mu?
Oyundaki sesi dinlemedin Yok abi.
yanıyor.
Oo Basilik.
Ha
Bu ne?
bir dakika, bu yandığı zaman daha çok mu level veriyor? Yukarıda bir, bir saniye sayıyor.
Ben bunu nasıl keseceğim?
Ne, mor mu sarı mı o?
Sarı ama sağ üst köşede sarı saniye sayana kadar ben daha çok mu level alıyorum?
Evet. Bitene kadar dinozorun level alıyor işte orada.
Ha, X P alıyor.
Alpha Rex. Alpha Rex Basilix'le versus atıyordu. Araya daldım, ne olacak bakalım. Kaç seviye bu Alpha Rex? Bakmadım.
Oğlum ne fena topluyor lan odun.
Of, Alpha Rex çok iyi ya. Kanlandı ama biraz.
Oo, üç tane Alpha Raptor ama Alpha Raptor iş yapar mı?
Alpha Raptor vermiyor hala abi. Ben denedim.
Dene, kalabalık olduğu için belki şey sayarsa ama çok vurabilirler, dikkat et.
Bu Alpha Rex acaba kaç verecek? yüz yirmi altılık Alpha Rex.
Yok ya, çok level aldım ya. Yine bir üç beş falan verebilir. Ama çok fazla bek fazla bekleme.
üç beş mi?
Level çık çıktıkça
Ölmedi mi hiçbiri lan?
Level çıktı. iki level geldi.
Abi şunları bir atalım. Bu neymiş lan?
Sağlığa verdim.
Öldü mü hepsi?
bence bence sağlık basman lazım artık.
Hmm.
Sağlık mı basmam? Sağlık mı daha önemli diyorsun?
Yok hayır, arttırman lazım diyorum. Zaman zaman geliyor ya.
Sağlığım full abi.
Yani
Sağlığın fullse daha ne yapıyorsun?
üç yüz kırk bin, üç yüz kırk bin. Geçen bölüm zaten fulllemiştim ben onu.
Delirmiş bu çocuk ya.
Şu an ne yapıyorum? Level almaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, ee, ne oluyor ya?
Hacı sen bir ineyim şundan. Bir daha bineyim. La, baga girdiği zaman inip binmek gerekiyor galiba Griffin'den. Öyle şey yaptım ben, bu durumu çözdüm. Bazen süzülmeyebiliyor. Nereye gitsek? Şimdi aklımda şöyle bir plan var. Çok güzel bir... Aa şurada bak tam diplerinde bir... Yok atmayacağım bu arada. Çok güzel bir plan var. Sait iki yüz, iki yüz otuz bir seviye bir tek Rex bulmuş arkadaşlar. Ölüm adasında yani hani şu şey karşımda tam olarak. Ee, o Rex'i orası değil bu arada. Diğer taraf şurası. Bayağı uzakmış lan. O Rex'i ben almaya çalışacağım. Ee, hem de Sait'e kazık atacağım. O çok fazla yapılacak işi olduğundan dolayı o Rex'i, tek Rex'i almaktan vazgeçti. İleride işime yarayabilir. iki yüz otuz bir seviye çünkü bayağı yüksek bir seviye. Diyeceksiniz ki abi maksimum iki yüz seviye yok muydu? Tabii ki maksimum iki yüz seviye vardı da rek, yani teklerde iki yüzün üstünde çıkabiliyor. Yani bayağı değişken oluyor. Ve iki yüz otuz bir seviye bulmak bayağı zor olur yani diye düşünüyorum uzun vadede. Tek Rex dövüşü falan filan olursa ileride bir gün elimin altında bulunsun yani, anladın mı? Eğrimiz de var nasıl olsa. Gamma yazsak mı, ne yapsak ya? Gamma üç nokta beş yazalım mı? Heh. Giga var burada. Aslında giga tutmak istiyorum. Ee, sırf şey için. Giga yumurtasından çıkan yavruları direkt kesmek için yani. Başka bir amacım yok. Ama işte gel gör ki o kadar çok işimiz oluyor ki bazen giga da tutamıyorsun. Buralarda bayağı tehlikeli harbi ha. Beni yerimden alabilecek bir yaratık var mı lan burada? Abi Sait'in gördüğü tek Rex nerede acaba ya? Bu arada bu savaşı e, yüzde doksan kaybettim. Çünkü Sait'in galiba üç yüz kırk sağlığı varmış. Hasarı kaç gerçekten bilmiyorum da. Evet, o tek Rex şu olabilir mi? Evet bu. Tamam, bunu hemen hızlı bir şekilde tutmak istiyorum. Umarım beceririz. Evet, onu alacağım ben ya yüzde yüz. Şöyle bir durayım da. Onu yüzde yüz alacağım şimdi. Tamam, Griffin'i doldurduk. Hiç problem değil bu arada. Bu arada şey yapayım ben ya. Nasıl anlatsam? Dur, atabiliyor muyum ama? Önce bir bakayım da. Rex'le ben bir kafa kafaya geleyim. Şöyle. Aynen. O bana vursun, problem değil. Bu Sait'in gördüğü Rex'te yüz seksen beş vuruyor. Bayağı iyi. Güzel, güzel bir Rex.
Şöyle beşe basayım. Şöyle yapayım. Tekrar beşe basayım. Bug'a mı girdin lan? Gelemiyor. Vallahi bug'a girdiydi, az kalsın ya. Aa, düşüyor. Harbi düşüyor. Bekle. Kolay düşüyor bu arada. Rex'ler bayağı kolay düşüyor. Düş. Kaçıyor. Hadi. Aslan parçası düş. Bug'da kaldı. E düş. Oğlum kaç tane vurduk lan kaçmaya başladıktan sonra. Düş artık. Hey. Kurban oldum, düş. Bak tehlikeli yerler ha. Düş artık. Güzel. Bu çok güzel bir haber. Bayağı yüksek seviyeydi çünkü. Şimdi şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum ben. Şöyle bir alalım burayı komple. Tamam mı? Gelsinler bana doğru. Hacılar bana gelin. Tamam, bir tane daha aldık. Diğeri. Diğeri o tarafa doğru giderken he, sakin bir biçimde Yu- lan. Aa, nasıl bir bug'dı lan o? İyi bug'dı, iyi bug'dı. Gerçekten güzel bug'dı. Tamam ya, problem yok. Şey yapabiliriz biz. Şöyle bir alayım ben bunları. Vuruyor. İşte vuruyor işte, anladın mı? Onu bir oradan indirmem lazım. Şöyle bin üç yüz mü? He. Bunun kalkanı var diye bin üç yüz yedi, tamam. Tamam. Sana herhalde ben hiç vurmadım. Yanlış mıyım bilmiyorum. Al bakalım. Evet. Petrolleri suları ver lan. Yanlışlıkla petrole gelsin. Evet. yüzde doksan dört. Biraz vurmuşum galiba ya. Nasıl vurdum bilmiyorum ama vurmuşum. Tamam, bu gelecek birazdan arkadaşlar. Ben de bu arada şey yapayım. Elimdeki... Abi terzim hala iki yüz otuz üç seviye. İnanır mısınız ya? Gerçekten rezalet. Ben hiç memnun değilim. Hiç memnun değilim ya. Ne haber lan? Keko. Güzel.
Evet. Şunu bir alalım. Nereden sayacak? Sarı sayıyor yine. Sağ üstte mor sayarsa güzel bir X P veriyormuş. Öyle dedi Recep. Ne kadar doğru bilmiyorum. Sanırım doğrudur. Buralar bir tık tehlikeli yerler olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani pek güven vermiyor buralar bana. Ve tek Rex geldi. Sait'le bunun anlaşmasını yaparız. Bir şey yaparız herhalde. Kaç seviye? üç yüz otuz dokuz seviye olarak geldi tek Rex. Alıyorum onu Koza'ya. Hadi lan. Alıyorum Koza'ya. Güzel. Güzel. Gayet iyi. üç yüz otuz dokuz seviye. Az değil bu arada. Tamam.
Taşın oğlum bu taşlar sıkıntı ya.
Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme.
Buraya getir, buraya getir. Buraya, buraya iyi bence.
Burada yapalım.
Ben burada duruyorum. Benim karşıma getir çaprazı biri. Çok yakın olmasınlar ya.
Tamam, ben de hazırım.
Biraz uzağa
İyi işte böyle.
Tamam, ben şöyle geçeyim.
alsana sağ taraftan.
İyi böyle işte, böyle işte.
İyi mi?
Daha, tabii canım.
Bir dakika, ben Sait abinin yanında olacağım.
Ali abi nasıl rengi?
Onun, onunkini çok öldürmek istiyorum da. Rengi çok iyi çünkü.
E nasıl? Böyle böyle mi?
<chuckles> Oğlum rengi çok güzel lan.
Evet evet, sen sola geç abi. <chuckles>
Ölmesin bu ya.
Tamam, sen öyle kal.
Rengi güzel. Arkadaşlar biraz daha şey yapın da bu ölmesin.
Bir dakika, benim Griffin'im burada.
Şöyle şöyle herhalde doğru değil mi?
Terzi size diyorum terzi.
Düzgün herhalde.
Ben hazırım.
Bu arada söyleyelim, çok büyük şeyler istemeyin.
Benim çiftleşme açık ya. Belki sizinkilerle çiftleşebilir yakından. İnşallah.
He.
Ben kuşuma gidiyorum.
<chuckles> Çiftleşiyorlar.
<laughs>
<chuckles> Yumurta çıkıyor.
Çok iyi olurdu. <chuckles>
Evet.
Çiftleşme açık. Belki dişi varsa.
Bir dakika, gamma üç dedim. Tamam.
Evet, bu arada ben söylüyorum. Herkes söylesin madem öyle. Arkadaşlar.
Evet.
Tamamdır.
Ben söylüyorum önce.
Söyle.
üç yüz elli bin sağlık, bin dokuz yüz elli hasar, yüzde yüz sahiplenme, birebir mutasyon.
Tamam. Hı. Hı hı. Senin mutasyonlu nasıl rengi belli değil ya? Hangisi mutasyonlu?
Mavi soldaki mutasyonlu belli.
Bu.
Tamam, ben söylüyorum şimdi.
Hangisi mavi ya?
üç yüz yetmiş iki bin can, iki bin yüz kırk beş hasar, yüzde yüz sahiplenme, mutasyon sıfır.
Hı hı.
Eee, mutasyonlu yüzde yüz sahiplenmeli üç yüz elli bin canı var. Bi bin altı yüz elli iki de hasarı var. Hasarı biraz düşük kaldı. Ama olsun.
Herkesinki birbirine yakın ya.
Yakın ya.
Mutasyon birebir, sahiplenme yüzde yüz, can dört yüz dokuz bin, hasar iki bin üç yüz yetmiş.
Oh.
Abi ki abi
Oy.
Çok iyi.
kimseninki mutasyonlu durmuyor benimki hariç ya. Niye sizinkilerin rengi öyle dandik?
<laughs>
<chuckles>
Ben bilmem.
Recep kazandı demiştim size arkadaşlar.
Çok dandik.
Recep çünkü üç yüz, üç yüz yirmi bir seviye olarak çıkardı ya.
Rece ama Re Recep abi dört yüz level ya. Şeyi.
Evet evet.
Nerede Recep abininki?
Ay bakayım nerede Recep seninki?
Dört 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 yüz dokuz level abi. dört yüz dokuz level ne?
Evet bakıyorum.
Gözünü seveyim.
Recep'inki dört yüz dokuz. Çünkü üç yüz yirmi bir olarak çıkardı.
Bak.
üç yüz kırk dört bu ee, benimki bu benim mi?
Benimki.
Heh. üç yüz Aa üç yüz seksen beş Yasin'inki de çok iyi.
Bu arada ben seviye kasmayı çok kasmadım ya.
üç yüz seksen beş.
Bak benimki üç yüz seksen beş veya dört yüz olsaydı benimki dört yüz olsaydı şansınız yoktu ya.
Direkt Rex'e falan da aldık yani biz.
Çok
Başlangıç seviyesi benimkinin
Evet.
güzel stat alıyordu.
Bir dakika.
çok düşüktü ya. Neyse verelim ya.
Başlıyor muyuz?
Z- zaten Recep kazandı da.
Başlıyorsak bekle yukarı çıkalım.
üç iki bir dediğimiz zaman başlayalım. Birisi desin.
Bekle.
Bir dakika. Bir dakika.
Sayıyorum. Okay miyiz?
Tamam.
Evet.
Tamam.
üç, iki, bir bas. Lan niye
Basmıyor.
Benimki basmıyor.
basmıyor? Basmıyor. Bastı.
Bastı bastı.
Tamam.
Bastım.
Haydi bakalım.
Abi benimki niye sekiz yüz elli vuruyor size? Sizinki bin iki yüz vuruyor. Hayır.
Bir dakika, savaşı gösteremiyorum şu an.
Kim kime ne kadar vuruyor lan?
Benimki çok az vuruyor.
Benimki dokuz yüz vuruyor lan. bin vurmuyor lan.
Benimki sekiz yüz benimki sekiz yüz vuruyor ya.
Abi benimkinin arkasına geçiyorlar.
Oha.
Benimki bin seksen sekiz vuruyor.
Benimki arada kalacak galiba.
Hiç hiç kimse de eğer yok değil mi bu arada?
Benimki arada kalmıyor, o güzel. Belki. Allah!
Yok yok.
Yok yok.
Düşüyordum lan aşağı. Yok yok. Eğer ne arar ya?
Kendi ayarları tamam.
Kendi ayarları.
Abi benimki çok iyi konumda ya.
Benimki üç yüz kırk üç vuruyor bazen. Neden abi?
bin dokuz yüz vuran kiminki abi?
Ar-
<chuckles>
Abi bazen az vuruyor, bazen fazla vuruyor.
bin iki yüz vuran var, bin iki yüz vuran var, bin seksen sekiz vuran var, dokuz yüz seksen yedi benimki vuruyor. yedi yüz on dört galiba Sait'inki vuruyor.
bin seksen seksen sekiz benim.
Benimki sekiz yüz otuz vuruyor Ali abi. Nasıl yedi yüz vuruyor ya?
yedi yüz on sekiz, yedi yüz on dört de vuruyor.
Savaşı bak bu savaşı herkes kazanabilir bak.
Yo yedi yüz on dört vurmuyor hep. sekiz yüz vuruyor benim.
Herkes kazanabilir bu
Abi
Yok abi,
savaşı.
yok
yok abi.
Evet.
abi ben kazanamam abi.
Sen kazanacaksın abi. dört yüz bin sağlık.
Bak ben söylüyorum size. Çünkü şöyle bir şey var. E, hasar vurmak mesele değil. Alıyorsun çünkü. Bak şu an arka arkaya hasar alıyorum bak ben.
Be-, be-, benim hep arkalarda takılıyor.
Hacı, hacı senin, senin Allah. Aa!
Ne oldu Ali abi, aşağı mı düştü?
Hayır ya, Allah'ım, Allah'ım lütfen, lütfen ölmeyeyim.
Göremiyorum. Laza, Laza saldırın.
Abi lütfen ölmeyeyim.
Yiyin Laz'ı. Tamam
Aynen.
Hayır, hayır, hayır.
Benimki savaşıyor birisiyle.
bizdeki bir ve bir, bir ve birlerle.
Geldim vallahi.
Evet. Pem-, benimki pembeli. Zaten benimkini biliyorsunuz. Sizinkileri bilmiyorum ama renklerinden anlayamıyorum.
Tamam.
Lan
Uzak mesafede mi?
Oğlum.
pembeliye de almayın lan. Yazık lan. Oğlum.
bin iki yüz vuruyor. <chuckles>
Evet evet. Pembeliye de almayın lan.
Benimki ölecek ya. Recep kazandı abi yüzde yüz ya. Ben zaten ta geçen bölümden beri Recep kazandı diyorum ya.
Abi araya aldılar benimkini. Hayır hayır hayır. Araya girme lan.
Benimki de arada. Ortada benimki. Çık oradan.
Abi araya girmeyin. Kanlanan var bir tane. Kim o?
Recep abiyle benimki savaşıyor.
Ha, biri hafif kanlı. Benimki kanlı mı bilmiyorum ama.
Abi Recep abi mahvediyorsun.
Oğlum çok iyi vuruyor Recep'inki ya.
Recep abi dört yüz dokuz level yapmış. Bir zahmet.
Ya Recep abi beni salmıyor.
Ala, ala bir zahmet kazansın ya. dört yüz dokuz level ne ya?
Kazanacak zaten oğlum.
Heh.
Abi benimki de kanlı.
Aa hasarı düştü lan.
Benimki de kanlı.
Allah ağaç, ağaçlara falan gitmesinler de.
Aa ağaçlara giderlerse sıkıntı. Üstleri dolacak, vuramayacaklar. Ağır kalacaklar.
Benimki durdu.
Evet benimki de da-, aa, ağır herhalde seninki, vuramıyor.
Hayır ya. Abi ya. Şansa bak ya.
Yapacak bir şey yok. Şans abi gitti. Ben kimle? Aa ben Recep abiyle vs atıyorum lan, bırak onu.
Abi şuna bak. Benimki niye kaldı?
Oha.
Bırak onu, bırak onu.
Çok saçma. Niye öyle oldu?
Durduruyoruz mu?
Abi durdurun ya.
Durduralım mı? Ben pasifi aldım.
Pasif ıslı dedim.
Ben de dedim.
Pasif ıslığı diyorum.
Tamam ben bir aşağı ineyim.
Abi bak.
Bekle bekle.
Tamam dur dur.
Benimki haksız
Ve
Ay ben öleceğim mi?
yere beş K canı
Hayır.
Ah!
gitti ya.
Aşağı düştüm. Benimkinin bir sağlığına bakayım abi.
ben toplamayı toplamayı kapatıyorum.
A abi toplamamız şey olduğu içinmiş ya.
Hasat,
Bir dakika daha
Toplamayı nasıl kapatacağız ya?
toplamayı kapattım. Tamam.
hasat şeyi nerede ya?
Bekle. Nasıl kapatıyoruz abi toplamayı?
Üstüne basılı tut, hasat ayarları diyor. İkisine de toplamayı kapat de.
Bir dakika, hasat ayarları. Ee,
İkisine de toplamayı kapatın bir.
Bir dakika, üstte var, sağda var, altta var.
Kaynak toplamayı kapat diyeceğim. Toplamayı kapat.
Kaynak, kaynak, kaynak toplamayı kapat o kadar işte.
Lan ne oluyor?
Yok, benim hatam.
Nasıl bir bug bu?
Aş aşağı gitmeyin. A- içeri aşağı inmeyin, inmeyin oraya.
Aşağı inmeyin. Hayır.
Al.
Abi büyük bug yaşıyorum şu anda ben.
Lan oğlum çok kötü bir şey şu an. Aşağı gidiyorlar.
Neredesin abi?
Abi enteresan, neyse videoda izlersiniz benim bug'ımı.
Benimki arada kaldı.
Ne oldu? Dışarı mı gittiler?
Aşağı düştü.
Abi dışarı gidiyorlar.
Durduralım mı? Üçümüz aynı anda durduralım.
Durdurup içeri durduralım, içeri alalım.
üç, iki, bir.
Pasife bastım ben. İçeri alıyorum.
Pasife bastım.
Benimki. Ortaya getirelim abi bekle.
Abi şu kapıları artık yapalım da kaç kere olacak ya?
Tekrar ortaya getirin. Abi pasife getirin, vuruyorlar hala.
Ben vurmuyorum ya, gel.
Tamam ben ortaya getiriyorum.
Gel oğlum.
Oğlum benim kanlanmış ya.
Gel oğlum.
Fena kanlanmış.
Benimki de kanlı. Benimkinin
Abi benimki haksız yere kaç tane tokat yedi ya.
Ben bıraktım burada.
Bir dakika bir dakika.
Tamam bekle. Bekle abi. Lan oğlum bu ne? Heh. Benimki arkalarda takılmıyor abi.
Sabit bir şekilde sabit bir şekilde vuruyorlar ya.
Kuşlardan inmeyin.
Ya benimki araya aldı, alındı, bu ne?
Hiç değişmiyor. Birisi bin iki yüz, birisi bin seksen sekiz, birisi dokuz yüz seksen yedi, birisi yedi yüz on dört.
Aa güzel güzel.
Ey, benimki arada kaldı, ölecek.
Evet evet.
Benimki çok pis arada kaldı.
Çok iyi.
Ah şu an bu sefer benimki arkada.
Ya benimki hangisi ya?
Benimki çok ara- arada kaldı, çok hasar yedim ya. Çok acayip hasar
Tamam. Ben
Abi seninki
ediyorum.
pembeyle savaşıyorum.
hasar yese ne olur ya? dört yüz bin sağlığı var.
Evet evet.
Gözünü seveyim.
Pembeyle savaşıyorum.
Evet evet.
Her türlü kurtardın.
Benimkinin sağlığı bitti.
Belli olmaz.
Benimki çok kanlı ya.
Oy benimki ölmek üzere şu anda. Bayağı kanlandı.
Benimki de çok kanlı. Benimki de Ali abi.
İlk benimki ölmesin lütfen ya.
İlk benimki ölmesin. Hep ben ilk ölüyorum ya. Ölme lan. Git lan arkalarda kaç, savaş.
Ya arada kaldım ben.
Savaşma. Oğlum bunlar ağaç toplamasınlar.
Her an birisi ölebilir.
Yok, kapattık.
Ya arada kaldım.
Benimki ölecek abi. Benimkinin şeyi kalmadı ya. Gücü kalmadı.
Abi benimki ölecek baksana.
Oğlum ne oluyor ya? Şu yazılardan, sayılardan hiçbir şey anlaşılmıyor ki.
Bir anda bir anda herkes ölse ya. Benim ölecek, çok aradayım.
Bu benimki.
Ay gidiyor benimki abi.
Arka taraftaki benimki.
<laughs>
Benimkine baksana ne kadar kızardı ya. Benimkinin vuruşu falso ya. sekiz yüz otuz sekiz vuruyor. Aha benimkine
Oha!
Benimki de bayağı.
oha. Duvara girdi benimki lan. Yavaş sakin girin.
Ya benim Sait'inkini sürekli benimki şamarlıyor ha.
Gördünüz mü?
Ya ben video kaydına girmemişim ya. Neyse tamam. <chuckles>
Oğlum benimki duvara girdi. Dur yapmayın.
<laughs>
Bir dakika.
Gözünüzü seveyim.
Ee, arkadaşlar benimki hangisi?
Yavaş.
Oğlum bir dakika, herkes
Abi benimki durdu.
Tamam şuradaki.
bayağı kanlanmış.
Benimki size bakıyor, size bakıyor. Çıkın oradan da savaşsın benimki de. Ali abi biri, benimki sana
Tamam.
iki ve bir yiyorum gibi duvar kenarında.
bakıyor. Heh.
Ya ben video kaydını başlatmayı unutmuşum. Çok saçma.
Benimki çok ağırlaştı.
Seninki ne oldu?
Benimki ölecek.
iki ve bir yiyorum şu an.
Lan Allah Allah, Sait'inki ölmek üzereydi. Ayrıldı, kimse ona vurmuyor.
<laughs>
Aldatırsana Sait. Bizim üstümüze.
Ha?
Benimki ölüyor. Abi çok vuruyorlar.
Ne? Saldırdı abi. Yürüyemiyor ki hayvan. Ağırlaştı.
La birisi dönsün Sait'e bir tane indirsin lan.
Şu an iki ve bir yiyorum şu an.
Ha.
Oradan çıksana, oradan çıksana da yukarıdaki kim ya? Griffin'le duran orada durma.
Orada durma kanka, sana bakıyordur.
Sana geliyor.
Benimki, benimki çok avantajlı oldu bir anda da sağlığı kötü ya. Abi yok.
Benimki ölecek.
Ya öf ya. İki kişi bana dalıyor.
Benimki ölecek şimdi.
Yok, aa bana girdiler yine. Allah belanı versin. üç kişi bana giriyor. Yok tamam. İyi durumda değilim.
Tamam güzel.
Kim öldü?
Aa benimki öldü.
Ya yine ara, araya girdi. Aa öldü biri.
Yo benimki öl bir dakika.
Benimki öldü.
Benim benimki ölmüş.
Aa bir versus bir kaldı.
Ya Sait'inki mi
Benimki ölmüş.
Benimki ölecek.
kaldı?
<laughs>
Sırf kenarda yürüyen.
Ya. <chuckles>
Ya Recep aldı, Recep aldı ya. Yüzde yüz.
Recep abi alacak ya. Benimki çok kanlı. Benimki de gitti abi.
Evet evet.
Evet, Recep abi kazandı.
Vay be. Recep abi.
Ne kadar sağlığı var Recep?
En azından ikinci oldum ya.
Var ya birazcık kassaydım birazcık daha. Ben çok saldım ya. Abi Rex mutasyon işine falan girdim ben.
altmış dört bin vardı.
üç dört bin mi?
altmış dört bin vardı.
Ha.
Abi bunun ağırlığı çok dolmuş o yüzden.
Baya baya açık ara ya.
Al abi eğerleri istiyorsan içindeki lootlara bak.
Hı hı.
Eğer yirmi beşlik yer oğlum zaten.
Gel yani yirmi beşlik yer vereyim istiyorsan.
Gerek yok be. İstemiyorum istemiyorum.
Ama aldım o zaman eğerimi ben.
Yok yok. Tamam, ben şimdi bunu alayım kozaya.
Kaç sağlığı vardı abi seninkinin? yüz k mı?
altmış dört oğlum.
dört yüz dokuz.
Daha bayağı varmış.
Oo.
Ya benimki çok fazla arada kaldı.
Benimki uyanıklık yaptı, ikinci oldu.
Tebrik ederim Recep.
Evet.
Tebrikler.
Tebrik ederim.
Helal olsun abi.
Eyvallah cansınız. Tamam. Şimdi ee, bir şeyler mi isteyeceğim?
Evet.
Yani abi.
Oh. <laughs> Ne
Öyle oluyor
Ah sağ ol.
yaptın?
galiba. <chuckles>
Genelde abi biz hatırlamıyoruz ama Ali abi kazanır.
Biz genelde kaybettiğimiz için mi?
Genelde herhalde öyle oluyor.
<chuckles>
<laughs>
Bir şey istemen lazım ama.
<chuckles>
Ali abi bizden bir şey istesin ya.
Şimdi ilk, ilk ölen kimdi?
İlk ölen ben değilim. En son ölen benim abi ona göre.
Abi ne oluyor?
İlk ölen Yasin.
Yasin'di, Yasin'di.
Abi evet nasıl oluyor bilmiyorum. on kişi bana daldı orada.
Tamam.
Evet.
Ee, Yasin sen o evcilleştirdiğin bir tane ulu, ulu kurt var ya.
Hı hı.
<chuckles> Güzel.
Dişiden bir tanesi, onu istiyorum.
Tamamdır.
Tamam.
Abi levelini belirt bari. En yükseği iste bari.
Hayır hayır. Bir dakika direkt atabiliyorum şu an.
Level niye belirtmiyorsun abi?
Tamam işte.
Abi bir dakika saniyesinde vereyim. <chuckles>
Tamam ver bakayım.
Adamlar ulu kurt yaptı Ali abi.
Al bakalım. Abi ben dedim ya seviye kasmayı falan bıraktım. Rex mutasyon işine falan girdim.
Tamam.
Benimki seviye, seviye almıyordu ya.
Ulu kurt evcilleştirmeye gittim.
Seviye alsa belki.
Tamam. Ee, Ali abiden de e, Ali abiden de Ali abiden ne istesem ya?
Çok heyecanlıyım.
Ali abi.
Hatırla.
İlk defa benden bir bir şey isteniyor.
Hatırla Ali abi senden bir şeyler,
<laughs>
<chuckles>
güzel şeyler istemişti zamanında.
Abi
Rex'ini,
Sağlam bir şey.
senden
Rex'ini istemişti, Rex'ini.
Endüstriyel şeyler. Endüstriyel.
Öyle düşün.
senden yüz tane şey yüz tane bin tane barut istiyorum abi.
Abi bu ne?
Okey.
Tamam.
Ben verirdim onu.
S- Sait.
Daha fa- daha fazla da verebilirim.
Abi buradayım.
Sıkıntı yok.
Buradayım, buradayım.
Yok yok.
Heh.
<chuckles>
Ee, senden de hadi senden gene aynısını istiyorum. Gene senden biyotoksin istiyorum beş yüz tane.
Tamam.
Tamam.
Allah razı olsun abi.
İşte. Çok iyi ya.
Okey.
Adalet ya.
Adam alçak gönüllü falan.
Adalet bu ya. Ali abi geldiği zaman on bin tane metal.
<chuckles> Evet evet abi baksana.
iki tane spino. beş yüz, dört yüzlük beş yüzlük eğri getiriyor.
Abi ben sana diğer ulu kurtumu da vereyim ya.
Adam artık adam artık hep ka- kazana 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 artık ne istesin?
Helal olsun.
Şaşırdı o adam da yani. Baktı kazanamıyorlar.
<chuckles>
Bari ne var ne yok alayım dedi hepsinden, değil mi abi? <chuckles>
<chuckles>
<laughs> Sanırım.
Bu arada söyleyeyim istesem çok daha iyi kasabilirdim ama uğraşmak istemedim. Üşendim birazcık da.
Yok.
Oğlum bayağı iyi
E, bu savaşta
Ya benimki level almadı.
kastı ya.
E, ben bu savaşta açık açık söyleyeyim size. Ben çok aşırı derecede level kastım. E, çok fena kastım hem de.
Evet abi çok kastı ya.
Bu arada Yasin bir şey söyleyeceğim.
Öyle böyle değil.
Benim evimin oradan geçiyorsan şuraya koyduğun sandığı alsana. Oraya bir şey yerleştiremiyorum sen oraya bir şey koydun diye.
<chuckles> Tamam. Bir kapın açık mı diye de bakayım.
Ben baktım açık değil ya.
Kapı, kapılarım hep kapalı benim ya.
Oh be abi çok şükür ya. Böyle şeyler isteyin ya.
Ya ben kötü duruma düştüm ya.
Git giga evcilleştir gel. <chuckles> Oldu. Yıkıyor onları.
Benimki uyanıklık yaptı. Arkada takıldı biraz. iki dakika.
Abi benim çok araya girdi.
Seninki uyanıklılık yapmasaydı e, ilk ilk
Bir de keşke
Benimki ölebilir.
ölenlerden bilirdi.
Çünkü benimkinin
Bence.
bir de keşke birazcık daha kassaydım. Bir yine ilk gittim yani.
hasarı şeydi.
Şanssızlığım yine burada gösteriyor kendisini.
Sen bayağı ulu kurt mu yaptın?
Sen ne Lan sen nereden buldun bunları? Adam ulu kurt ulu kurt evcilleştirmiş şaka gibi.
Abi ben bulurum. Al abi şunları alsana.
Bedava mı veriyor hala sana? Sana veriyor mu hala?
Yok hayır.
Abi şunları alsana. Recep abi.
Şu Rex'in yumurtasını bir atayım da. Oğlum lan ne yapıyorsun lan? Neredesin?
Adam bedava yum- yumurta veriyor.
Abi demircine koyayım. Heh dur. Al bunları. Al al Rex'leri için falan deri lazım olur. Kitin keratin.
Tamam.
Burası bura, burası Sait'in yeri mi?
Buraya gelen kim? Ali abi gel. Ha bak bir tane daha yavru geldi.
Aa geri at.
Neredesin?
Bir dakika, Yasin'in yeri ayrı mı?
Ne oluyor?
Yasin yaptım Yasin.
Yasin yeri de burada.
Yasin de burada mı oturuyor?
Yaptın mı?
Hı.
Evet evet burada oturuyor.
Tamam. Sonradan kullanırız. O zaman ne diyelim, çok güzel savaştı.
Benim yavru var burada.
Ya ben birazcık daha kasabilirdim. O kadar çok eserin yerini biliyorum ki sadece gitmeye üşendim.
Abi sen yanlış yaptın. Ali abiden eğri isteyecektin Spino yerine. Ben de sana Spino verirdim.
Ama o ama o istedi ki. Sen o, sizden almış
Yani isteyebilirdin tekrar, isteyemedin diye bir şey yok ki. Adamın şeyini isteyebilirdin yani mantıken.
Ya kendi Rex'imin eğerlerini isteyebilirdim. O ayrı da.
Evet arkadaşlar, sabahtan beri kurt bayıltmaya çalışıyorum. Hatta bayılttım. Sürü liderlerini bayılttım ama kaydı kapalı unutmuşum maalesef. Yaptığım bütün bayıltma çalışmaları boşa gitti. İzleyeme, izleyemediniz. Bu gördüğünüz gibi erkek, vahşi erkek ulu kurt yüz seksen seviye. Ee, bir de şurada abi yakında burada bir yerde, nerede lan o? Ah, evcilleşmiş zaten, kalkmış. Bu da yüz yetmiş altı falandı dişi. Gördüğünüz gibi tuttum. Bir sıkıntımız yok. Bir dişi bir erkek ulu kurt tuttum. Bunları çiftleştireceğiz falan filan, bir şeyler yapacağız. Elimizden geldiği kadar kasmaya çalışacağız. Zaten eğer bağlanmıyor. Bir dahaki savaş bu. Bakalım ne yaparız? Hiçbir fikrim yok. Ben burada bölümü sonlandırıyorum. Ulu kurt tutma dönemini sizle paylaşamadığımdan dolayı kusura bakmayın ama yani yere inip direkt şoklanmaya dartla şokladım zaten. Sürü halinde dolaştıklarından dolayı yere indim ve kılıcımı çektim. Kılıcım zaten iki bin vuruyor biliyorsunuz. Nadide bir kılıç. Gördüğünüz gibi yedi yüz elli beş silah hasarı. Direkt kılıcımla beraber sürüleri böyle parçaladığım zaman mesela atıyorum. Mesela bu Bu ne? Şöyle bir tane vurduğum zaman iki bin vuruyor işte. Şöyle bir tane daha vurduğum zaman yüz yetmiş üç seviye miydi? Evet, savaşı kaybettik. Bundan sonraki savaşlara bakacağız. Ee, dört savaş üstünde yenilmiş olduk Recep'e. Ama Recep'in hak ettiğini düşünüyorum. Neyse. Önemli değil, sıkıntı yok. Önemli olan eğlenme. Buradan bir sonraki bölüme gidebilirsiniz. Buradan da birinci bölümden itibaren izleyebilirsiniz. Oynatma listesi. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca sizi de seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.